Her yeri bir araştıralım da.
Hücrene git diyor oğlum. Araştıracak bir şey yok ki.
Bilmiyorum o zaman.
Bekle, senle geleceğim ben. Beraber bir boklar dönüyor, bekle.
Üstünde bir şey var mı? Üstünde bir şey varsa gelme.
Var.
O adam arıyor seni. Ben gideyim mi? Ben gidiyorum.
You know the drill. All right.
Sakın sen gitme. Bence.
Bak pencere var sağında.
Tamam. Kıracağız mı pencereyi?
Hayır, ben sana buradan dedim ne yapıyorsun amına koyayım?
Ha, açık mı pencere? <laughs> Camlı sanıyorum.
Evet. Easy peasy amına koyayım.
Hey.
Oyunu bitirdin mi abi? Önceden oynadım dedin ya. Hayır. Yarım saat falan max oynadım.
Bitiren benim arkadaşlar.
Ama Bünyon'un kaydında da bitirmiş olarak gözükmüyor. Yanlış hatırlıyor olma ihtimalin var mı?
Evet, işin komik tarafı o. Hayır, benim kayıttan oynamamış olabiliriz. Başak da açmış olabilir kaydı.
Ha, okey. Ne ara geldi lan buraya?
Ben seninle aynı anda girdim ama.
Dur ben konuşmayayım.
Hey, boys, there's a problem.
What is it?
Let me show you. Come on. Let me show you. It's over here.
Geç sen git.
What's going on?
<laughs>
There's some kind of a drug deal going on downstairs. You need to check it out.
Let's go. All right, step aside. Let's go.
Yukarı mı çıktın sen?
Vallahi kendi katıma giriyorum galiba.
Gerçi başka çıkışı yok. Evet, odana gideceksin ya.
Aynen. İyi güzel.
Shake down! Up against the bars, inmate.
Lan?
Let's go. Inside. Did you hear me?
Aa.
I said up against the bars.
Açalım.
Kanka odanı arayacaklar. Ben demin uyuşturucu muhabbeti var dedim çünkü.
Hmm. Aa, fight var desen bunu yapmayacaklardı değil mi?
Muhtemelen.
Ne yapıyorsun lan?
Ver bana, ver bana, ver bana, ver bana. E'ye bas.
Oğlum şimdi mi?
Birazdan da aynı boku
Anladım.
Not here. Should hide it somewhere else. There's got to be a better place to hide.
Tuvaletin arkasına saklasan olmuyor mu?
öyle yapacağım şu an.
Ha. Beyin.
Öteki yerlere saklamıyor zaten. Şöyle bak şu herifin ya.
All right, arms up. Back up against the bars. Sir, it's clean.
Efendim orası temiz. Aynen. Şimdi gene ışıkları bekleyeceğiz herhalde.
Hey, baby.
Ya.
You good?
Aha benim manita geldi.
Ne alaka lan bir anda?
Benim manita geldi.
Lan kaçıyorduk ne güzel. Ne alaka bir anda?
I miss you too.
Seni çok özlemişim, ben de seni çok özledim.
Linda, I got a plan to get out of here.
Ama bünyeye daha geçmedi.
Good.
Buradan çıkmak için planım var. Güzel.
What can I do?
Senin için ne yapabilirim?
Don't worry.
Merak etme.
I got someone helping me in here.
Burada biri bana yardım ediyor.
Who's that?
O kim?
His name is Vincent.
Eli lan bu.
Seems legit.
Adı Vincent. Yani.
Are you sure? I mean, we both thought we could trust Harvey.
But this guy wants to take him down as much as I do.
Yani harbiden oldu diyor.
What?
Adam benim kadar onu indirmek istiyor.
Why?
Dur ben yemek söyleyeceğim ya.
Neden?
I don't know yet, but I'll find out.
Murat aramış lan beni.
Okay.
Öğrenmeliyim.
So, how's Alex?
Well, it's been 6 months.
Alex nasıl?
He misses his father.
6 ay oldu. Babasını özlüyor.
Shit. I miss him, Linda.
Onu özledim Linda.
Has he found out?
No, no, listen.
Öğrendi mi? Hayır hayır dinle.
It's fine. He still thinks you're in Italy helping your uncle.
Good, good.
Amcana İtalya'da yardım ettiğini sanıyor hala diye. Güzel güzel.
Any trouble from Harvey?
Harbiden sıkıntı var mı?
Don't worry about that. He won't find us.
Onu dert etme, bizi bulamaz.
And you're sure?
Emin misin?
Yeah, I got us a new place. We should be safe for now.
Evet, yeni bir yer buldum. Orada şimdilik güvendeyiz.
That son of a bitch.
Baby, baby, listen.
Orospu çocuğu. <laughs>
We'll get through this. We just have to stay focused.
Bunu atlatacağız.
Hey, why are you still waiting? Nobody's coming for you.
Maybe she just missed her bus. I'll wait some more.
Aga be.
No more visitors are coming in today. You want to make a phone call, or you want to go back to your cell?
Aga be, bununki gelmemiş.
I'd like to make a phone call, sir.
Let's go.
Telefon araması yapmak istiyorum dedi.
Benim... Aa.
Seninki gelmemiş usta.
Hamile mi lan bu?
Yeah?
Carol.
Carol.
Hamile diye gelmemiş oğlum.
Neden gelmedin?
Because I'm at home expecting our baby.
Bak.
Please.
Ya.
We've talked about this.
No, you've talked about this. I didn't have a say at all.
Her sen konuştun. Ben bir şey söylemedim.
You're in prison.
I'm gonna be out soon.
Hapistesin.
Listen to yourself, Vincent.
Yakında çıkacağım.
This isn't who you are.
Kendini dinle.
Yakın dediğimiz
Is this how you
Bu sen değilsin.
14 yıl.
want your future child to remember you?
No, but I need to take care of the Harvey situation.
Çocuğumuzu seni böyle mi bilmesini istiyorsun? Ama Harvey'nin icabına bakmam lazım.
Carol, you know that he killed Gary. He was my family, my own brother.
Gary'i öldürdüğünü biliyorsun. Benim ailemden. Kardeşim.
I know you miss him, but you can't bring him back.
Onu özlediğini biliyorum ama onu geri getiremezsin.
You're just going to get yourself killed.
Sadece kendini öldüreceksin.
Please, you know I have to do this.
Lütfen. Bunu yapmak zorundayım biliyorsun.
I can't believe you, Vincent.
Sana inanamıyorum Vincent.
Hello?
Hatun da haklı.
Hello?
Hatunların vardı bitti mi? <laughs> Ne alaka?
Kardeşim bir senin hatuna bak, bir benimkine bak.
Ne alaka şimdi? Benimki daha güzel.
Kardeşim benim hatun bir kere her türlü destek atıyor.
Ha.
Konuşma.
Seninki.
Tabii.
Öyle böyle diyorlar seninki hakkında.
<laughs>
Ha, ne oldu?
Sen çocuğun senden olduğunu nereden biliyorsun?
Did you hear about the weather?
Nasıl yani? Spoiler mı yedim ben şu an?
I did.
It's our window.
Yo, taşağına
Leave tonight.
Evet tamam.
salladım oğlum.
Korktum bir an. Dur hemen 15 saniye sürmez yemeği ödeyeyim.
Ben de açım ve yemek yapmaya üşendim şu an ya. Ama yapacağım.
Ben üşendiğimden değil de evde bir şey olmadı.
Yani bir mola vermemiz gerekecek.
Tamam, sıkıntı değil. Bence bugün oynayabileceğimiz kadar oynayalım. Öyle verelim molayı. Sen bilirsin de.
Kardeşim yemek de yemem lazım ya, insanım yani.
Tamam onu diyorum.
Onun için dedim.
Oynayabileceğimiz kadar oynayalım o anlamda zaten. Hani bir daha girmeyelim oyuna. Yarın oynayalım.
You got the wrench?
Yeah.
Just don't drop it, okay?
Are you kidding me? You think I'll do this climb again?
<laughs> Birimiz buradan düşse
Let's hope we don't have to.
There's nothing to hope for.
diğeri nasıl inecek ki?
It ain't happening.
Bu kadın da çok yaşlıymış. Boşa bunu. Hemen hapisten çıktığım gibi. Hop tutamadım. Tutmasam düşüyordum. Bak virenci orada bırakırsak işte söverim. Yani alalım, bir işimize yarar. Almadık.
<laughs> Yanında bıraktı bırakın.
I can't believe I'm out of this shithole soon. It's not over until the fat lady sings.
Bok çukurundan çıkmam lazım falan.
Oh, she's gonna sing. Trust me.
Sure hope so.
Burada bir şey var mı diye bakacağım sadece. Yok, tamam, devam edelim. Ne yapacağım acaba bununla?
Dur lan beni ittiriyor. Bu ne yapabilirsin?
Şuraya bak, yukarıda şey var.
Ha evet, üstünden çıkacağız. Lan! <laughs> Nasıl aynı?
Amcık ya. İn lan aşağıya.
<laughs> Benim götüme bakacaksın sen.
Yürü hadi. Of göte bak.
Nasıl yani? Anlayamadım da. Lan dur.
Bana niye yaklaşıyorsun, beni engelliyorsun?
Bilerek yapmadım. Hayır sen D'ye basıyorsun.
La.
W basacaksın. Ben de o yüzden geri gittim.
Ha.
D'ye bastın değil mi?
Evet. Saçma çünkü amına koyayım W'ye basmamız.
Betty okay?
Dünya bir dikizliyor. Neyi? Beni mi?
Götünü.
Burada ses yapacağız mı yine? Yok. Tamam.
Read 'em and weep.
Hey, Leo, get over here.
Yine mi Oğlum bunu... Ha tamam.
Oh, shit. Damn. We gotta bust this door open. Okay, on one.
Ses çıkmayacak mı?
Evet işte yakalanacağız diyor.
Wait, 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 wait.
Tam şeye denk getireceğiz, şimşeğe.
Let's time it with the thunder.
Oha.
Okay, sure.
Mantıklı.
What was
Ah pardon.
Bir dur amına koyayım, ne yapıyorsun?
Pardon pardon. İlk başta kapıyı tutacağız sandım.
Oh, shit. Let's try again.
İlk ışıkta, tamam mı?
Just a couple of more like that.
Son bir tane daha büyük ihtimal.
Betty okay? She's fine.
Güzel.
Hey, Vincent. Yeah. See that tower?
Kuleyi gördün mü? O kule sana girsin am.
That's where we're headed. All right.
<laughs>
<laughs> Oraya gidiyormuşuz.
Hey, watch out.
Türk yapımı A Way Out. Çevirisinde öyle yazsa ya. Takedown mı? Bende. Gideyim mi?
Git git.
Bundan sonra öldürmeler başlıyor herhalde.
Öldürme değil la.
Oğlum öldü.
Bayıltıyoruz ama.
Over there.
Dur.
Through the warden's office.
Bayıldı bayıldı.
<laughs> Bayıldım.
Ananı nereye gidiyoruz?
Yine buradan olmaz mı? Bak.
Muhtemelen evet.
Kafana bassam ya bir tane. Sen buraya bırakmadın değil mi tekrar o aleti? Yok.
Bırakmadım da sen beni kaldıracak olabilir misin buradan acaba?
Vincent, let's go.
Let's go diyor.
Ha yok, onu ben söyledim ya.
Allah!
Amına koydun ortalığı.
Dur geri geleyim mi almak için?
Yo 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 yo, devam et.
Lan. Ben deneyeceğim ya. Şimdi boşuna beklemeyelim.
Real smooth. I hope nobody heard that.
Oğlum gerçi şey dedin ama.
Geri çağırıyorum oğlum ben.
Come on.
Bak E var. Heh gel. Sen o zaman sağdan git.
Amına koydum, beni niye almadan gittin o zaman?
<laughs> Lan nereden bileyim? Gözükmüyor ki. Tek başına git demiş de. Abdullah galiba seni sevmiyor.
Ben kuleye doğru gidiyorum.
Tamam dikkat et.
Ya şimdi...
Ah, the Pacific Ocean.
Aha, Türkiye'yi bulalım.
What I wouldn't give to be there right now.
Dur. Hop bura.
The Pacific Ocean.
Lan yine mi?
What I wouldn't give to be there right now.
Tam şura.
America, the land of the free, where the hamburgers are great.
<laughs> Koydum ben neyle uğraşıyorum, bu ne yapıyor ya?
<laughs> Eskiden biz öyle yapardık.
E ben bu kulenin buradayım.
Random döndürüp.
Ne bok yiyeceğim şimdi?
I should wait for Leo.
Benim seni beklemem lazım şöyle diyor.
Tamam da ben kulenin buraya geldim. Burada yapacak bir şey yok ki şu an.
Vallahi I don't know.
Buradan bir yerden içeri mi gireceğim acaba?
Aha. Ha. Bu ne lan? Ha, kuş.
There you go, buddy. Enjoy your freedom.
Aa, kuşu kurtardık. Lan bu kadar kolay mıydı lan? Bizim iki kanadımız olsa ne olacak?
Ha buraya burada. Yo. Amına koyayım yok.
Kuşu kurtardım diye başarım geldi. Sana geldi mi?
Onu fark ettim bana da geldi de bir şey yapamıyorum ki kanka ben buradan.
<laughs> İyi bak. Ya da ben de mi geleyim, ne yapayım? Bak o sarı çizgili yere giremiyor mu?
Lan ora önceki yer girilmiyor. O şeyle açtım ya onu aşağı odaya çıkıyor orada.
Ha.
Şu kuleye gitmemiz lazım ya.
Tamam geliyorum ben de.
Kuleye gidiyorum. Gelme gelme. Ya da senle biz ikimiz beraber de gidecek olabiliriz.
Tamam git.
Bak kulenin burada hiçbir şey yok gördün mü?
Tamam.
Boşa gelme. Ben senin oraya geleceğim. La oğlum hala geliyor ya.
Biz kuzey küredeyiz. Adam güney kürenin üzerinde tutuyor elini. Nasıl Türkiye'yi bulacaksın? Yo, ekvatordan tutuyor oğlum. O çapraz duruyor ya o harita.
Gel gel.
Ya tam Türkiye'yi bulması imkansız tabii ama burada hiçbir şey yapamayız. Aa yaparız lan. Leo'yu bekliyorum dedi. Acaba kapıyı birlikte açma anlamında mı?
İşte onun için geldim ya oğlum.
Lan. Doğru. Ben ne sandım biliyor musun? Arkadan sen geleceksin. Kapının arkasından.
Öyle bir ihtimal de var.
Yo yo. Direkt birlikte gideceğiz. Kapı açık zaten.
Shit. Careful.
Hop.
O kulede hiçbir şey yok. Orası sadece adamı indirmemiz içindi bence.
Oh. Olabilir. Bence sağdan gideceğiz.
Did you see that Carson show last night?
Nah. Any good?
Kim konuş?
Great.
Who was on it?
Who?
Who were the guests?
Girelim mi buraya?
I can't remember. I must be getting old.
Aşağı mı?
Gel.
You're not getting old. You're just drinking too much.
Bilmiyorum oğlum şu an oynuyorum rastgele.
Birini sen birini ben hadi.
Dur orada değilim.
What the hell were we talking about?
Carson.
Ne yapıyorsun amına
Right.
Bilmem
koyayım ya?
I already told you.
buralara bakıyorum. Tamam geliyorum.
No.
Maybe you should have. It was great.
What the hell are you talking about? You're all mixed up.
Yok ya çapraz ekvatorun üstünde tuttu. Sol bende. 3, 2, 1. Aa sigara havada duruyor.
That's the tower. Watch out for the spotlight.
Benim ekrana bak.
Ben de öyle durmuyorum.
Dur içeyim.
Işığa gözükme. Ona göre.
Tamam. Ben de mi oradan geleyim? Diğer yerden de gidiş vardı.
Evet sen de buradan geleceksin.
Tamam. Neredesin?
Işık şu an tam bana bakıyor. Ben bir aşağındayım.
Allah ben görmüş olabilirim.
Shit. I need to get out of the searchlight.
Tamam. Gideyim mi? Oğlum ışığın biraz... Ananı. Işık biraz parlak olsa iyi de. Buraya niye bakarsın ki? Buraya kim gelecek anasını satayım? Allah.
Bekle ben amına koyacağım onu bekle.
Tek kişi mi?
Ha.
We can use that wire. We just need something to slide down with.
Ha. Buradan atlıyoruz.
Evet çekilirsen koca götünü çekersen kayacak bir şey bulurum.
Animasyon kardeşim. Aha bu bantlarla atlar mıyız? Ha bant değil. İskambil kağıdıymış.
Ya askı alsana şuradan amına koyayım ya.
Oo.
Ah, shit. I hope I can do that too.
Ben ağırım ama.
Umarım yapabilirsin hadi bakalım. Çat.
Oğlum titriyor lan benim yeri. Aa! Nasıl tutacaksın lan beni?
Leon'un gücünü hafife alıyorsun. Çabuk tırman.
Ha ben.
Sıkıyorlar bana çabuk tırman.
Allah! Lan E'ye bas.
Tırman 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 tırman. Ben basıyorum.
Ne?
O animasyonu mecbur yapacak.
Ha.
Devam et.
Güçsüzüm demiyor da.
Abi geleceğimizi biliyoruz zaten, ölmeyeceğiz o yüzden. Benlik sorun. Oha, hızlı koşmaya başladık lan.
Ya bu saatten sonrası kaçış.
Gel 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 gel.
The fuckers are shooting Don't stop!
Üstten mi alttan mı?
Trust me, I've got no intention to stop.
Oha harbi sıkıyorlar. Hop.
Benden ağır olup benden hızlı nasıl koşuyor senin çar amına koyayım ya.
Evet, senin kol cici.
Sana bir şey sormam lazım.
What's that?
Nedir?
You climbed that shaft.
Hapisteyken hoş şeyden
You know, the back-to-back thing?
Yeah. What about it?
tırmandığımızda sırt sırta ne olmuş ona?
Did you really do that when you were a kid?
No.
Gerçekten bunu çocukken yapıyor muydun?
What?
Hayır. Nasıl yani?
I saw it in a comic book once, when I was a kid.
<laughs> Comic book'ta görmüştüm diye ya.
Tell me you joke.
No.
Şaka yaptığını söyle.
I'm just glad it worked.
Hayır.
Oh my God.
Ama işe yaradığını şeyim diyor. Oğlum askerde yapıyorlar ki bunu.
I can't fucking believe you talked me into it.
Bunlar askere mi gidecek? Amerika'da zorunlu değil ya.
Hayır oğlum yani bir bilinen bir hareket hani anladın mı?
Ha işte bu da comic book'tan gördüm diyor.
Bilinen.